Abluşka, sen daha yatmadın mı ya?
Yatacaktım şimdi. Nasıl geçti geceniz?
Vallahi seninki kafası kesik tavuk gibi döndü durdu, döndü durdu. Korkudan baktı olacak gibi değil geldi. Ne Frost'un yanına yattı, ne olacak?
Geldiğinden beri de karısıyla birbirlerini yiyorlar.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu işin sonu yok, yok.
Bence de öyle. Ama oğlum da üzülsün istemiyorum Asil.
Yok. O akıllı çocuk. Yere bakan yürek yakan. Hiçbir şey olmaz ona.
Ama kimseyi de üzmesin.
Oldu abla. Hem İzmir hem cam kenarı. Öyle bir şey yok. Hayat bu. Birileri üzülecek, birileri sevinecek. Olay böyle devam edecek. Bu yani mevzu bu.
Orası da öyle canım. Ah ne diyeceğim. Komşuların sesi kesildi biliyor musun?
Ben sana hallederim demedim mi? Dedim.
E, tamam da ben de nasıl halledecek diyordum.
Benim adım ne?
Asil.
Asaletimden ve de yapacaklarımdan şüphe olmaz abluşka. Olmaz yani.
E sen nasıl susturdun bunları anlat bakayım.
Bir görünce şaşırdılar ablam. Oğlum ne yapıyorsunuz dedim. Yan tarafta aile var lan dedim. Tamam gençsiniz, partiliyorsunuz da dedim. Ya bu ses ne dedim lan? Öyle falan paket ettim, onları gönderdim. Bu. Güzellikle.
Çok iyi yapmışsın. Biliyor musun? Senin ikna kabiliyetin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Ben de ayakta duramıyorum. İyi akşamlar diyorum.
<laughs> Hadi iyi geceler.
Bugün fakir ailelerin yüzünü güldürdüm. Allah senden razı olsun. Sayende insanlara iyilik yapabiliyorum.
Sen ne yapıyorsan kendi kalbinin sayesinde yapıyorsun. Bunu bugün bir kere daha kanıtladın.
Abdullah, bak gitmene bir şey demedim ama Mustafa buraya gelemez.
Öyle bir şey olmayacak zaten. Kaygılanma. Ben biraz erken yatacağım.
Tamam hayatım. Ben de terasta kitap okur gelirim. Işık seni rahatsız etmesin. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi misin?
Hava aldım, daha iyiyim. İyi geceler.
Sana da.
Kim o?
Ne?
Gecenin bu saatinde kim mesaj attı?
Çok merak ettiysen al bak Nursema.
Ya Firaz o- onu demek istemedim.
Ya ne söylemek istedin Nursema? <laughs> Kıskandın, en azından kıskandığını kabul et. Al. Al, çok merak ediyorsan bak.
Tamam.
Kimmiş?
Bankaymış al.
Telefon sende kalabilir. İyi geceler.
Uyudu tavuk. Ben de aşağı indim.
Sen de mi buradaydın?
Canım, e, kitap okuyayım dedim. Abdullah da ışıktan rahatsız oluyor. Sen niye yatmadın?
Aman hep aynı şeyler. Fatih gıcık etti beni.
Ay yani siz de.
Ya bir görsen Işıl, bir laf sokmalar, bir havalar.
Düzelecek aşkım. Yani normal. Daha yeni ipleri eline aldı.
Vallahi ben tahammül edemiyorum artık.
Hepimizin canı burnunda. Ama geçecek.
Umarım.
Ee, içersin diye düşünüyorum.
Olur.
Al bakalım. Ee?
Mutluluğa?
Aşka.
E, müziğimiz falan yok mu?
Olmaz mı? Ne istersin?
Şöyle acıklı bir şeyler olsun.
Ah, sen de geldin kıvama.
Çok iyi.
Dışarıdaydım. Açamadım. Mecburen çıktım. Ne olur kızma bana.
Bana gelen bir şey yok. Sana galiba.
Dışarıdaydım. Açamadım. Mecburen çıktım. Ne olur kızma bana.
Ben sana daha çok aşığım.
<laughs>